Arkadaşlar selamünaleyküm. üç yüz seksen beş sağımda, Sumitomo solumda. Başladık. Birazcık malzeme sıkıntılı. Kolum da geliyor telefona, bakalım rahat edebileceğiz mi ama ederiz ya. Biraz daha geri gitsin. Hı. Hı. Cam da kirliymiş ama arkadaşlar kusura bakmayın. Bugünlük beni böyle idare edin. Biraz yoğun burası. İlgilenemiyoruz makinalarla. Makinayı yağlattım. Dışarıdan çektiğimiz dünkü videoyu bizim bir Kartal'da takipçimiz var arkadaşlar. Nereye götürürsem makinayı buluyor bizi. <laughs> Yorum da yapıyor arkadaşımız. Dün Dün de video çekecektim de öğlende bizi paydos ettirdiler. Depremden dolayı. Biz de öğlende bıraktık gittik arkadaşlar. Dün video geliyordu aslında. Türkiye'ye geçmiş olsun arkadaşlar. Şimdilik bence daha olmaz diye düşünüyorum ben. Çünkü bir büyük olduktan sonra bayağı bir süre olmuyor. Ki akşam sıkıntılıydı. O da geçti. Tüm Türkiye'mize geçmiş Biliyorum. Kamerayı kapat. Ahmet, yapma Ahmet, yanarsın Ahmet. Ulan Ahmet, bir de geri çıksam var ya, süper olur ya. Kenarlarını menarlarını toplardık. Güven abi orada sessiz sessiz çalışıyor arkadaşlar. Sessiz sessiz derken en çok sesi o yapıyor aslında. üç yüz seksen beşin kırıcısı onun kadar ses çıkarmıyor ya. Buralarda hep hatlar var. O yüzden arkadaşlar sonradan şimdi indirdik burayı. Sonradan kesiyoruz şeyleri. Bakın bir tane logarı patlattık. Oraları hep ıslatıyor anasını satayım var ya. Uğraş dur ya. Şehir içi hafriyat da bazen sıkıyor ya. Neden? Bu yükleri atma diyor ama. Niye acaba?
Bazen de malzeme de ayrılmıyor arkadaşlar ya. Resim çekiyor Savaş. Şurayı da alayım be kanka. Ahmet çalışıyor gene makinede. Güven abi de burayı kırıyor arkadaşlar. Görüşürüz, iyi seyirler.